Merhabalar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte domuz galibiyet mücadelesini yapacağız. Bu arada Abdullah gitti, neden bilmiyorum. Onu yine kulübe alacağım ve bu yorum yapanı da siz, sizden birini alacağım. Bomba oduncu. Zehir. Bunu kullanamayacak çünkü. Öfkemiz var artık. Gerek yok. Bir de Abdullah geliyormuş. Çok güzel lan. Bunu hiç kullanmadığım için kullandım. Yay, destek. Lan. Öküz. Çok ayıp ya. Kaç vuruyor? Harbi acaba neden çıktı? Çok merak ettim. Mesaj attım. Bakmadım. Merak ettim ya. Senin ya goblin laneti sandım ya. Neyse oduncu. Oduncunun ölmesi kötü oluyor ya. Yay, iyi ki atmamışım. Çok kötü oldu. Duvar yıkıcıların evrimi neydi? Yok, çok güzel bir evrimi vardı. Ama hatırlamıyorum. Oğlum sen bir zehir ye, sen bir sus. Saldıramıyorum, atak kartı yok ki. Bilerek yapmış ha. Arkadaşlarla bu modu oynasak biraz daha belki güzel olabilir. Vur. Senin. Yeah! Helal. Bakın gelişmişim değil mi? Düne göre bayağı geliştim. Ölmedi. Ölmedi. Şaka gibi. Gel. Hızlıca zehir. Ve duvar yıkıcı. Hayır ya, canım çok az.
Ne? Patlamadı. Patlamadı, patlamadı. Oduncu. Bir de şuraya bir zehir. Daha çok vuracağız. Şimdi iyi mi oldu, kötü mü oldu? üç silahşör zamanı. Bam. Yes. No. Vurma. Vurma. Bitirme, bitirme, bitirme. Çok fena vuracak. Kupa yok mu? Kupa yok mu? Ya oğlum ya. Ben bunu istemiyorum aslında. Ben bunu istiyorum da. Bu biraz daha güzel de olabilir. Denemedim. Birazdan kraliyet çekilişi de oynayacağız. Bir elle oynayak. Yenersek oynayacağım. Yenilirsek de oynayacağım da neyse yani. Oo, yani kraliyet şeyi. Ama iki döngü değil mi? Sıkıntı. Dur, neden havanı almadığımı söyleyeyim. Havanı kullanamayacak ki şu an bizim desteğiyle. İşine yaramayacak. Evet, doğru söyledim. Oğlum kraliyet paketi yolladım ben. Ya kendine ne almış ya? Eşek ya. Koş oğlum. Uç. Uç. Korumalar atmış. Yok. Avcı. Avcı daha çok hasar vuracak içten. Yes. İkisi de öldü. Aa, adam bir atak kartı yok ki. Bu mücadeleyi benim iki katımdan iki katımdan daha iyi olan yapabilir ya. Yani ben yapamam bu mücadeleyi. Ve yapmak da zor yani. Ama bayağı zor. Yani öyle aşırı zor bir şey değil. Yemin ederim geç teklifime verdi. Vurmadı bir de. Abo. Çok kötü. Çok güzel. Kötü oldu.
Hep oduncu bende olurdu. Bu sefer oduncu başkasında. Hayır, hepsini öldürdü. Sen istedin. Bay bay. Üst silahşör beğendim ama yani pek işe yaramaz. Sen bir dursana. Benim şeyimmiş bir de. Öbür yeri spamlanacak köstebek. Öb öbür yer. Abo. Aa, aa, ha, ha, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Boşluk atayım mı? Boşluk atayım. Daha çok vuracağız çünkü. Yes. Uf, çok iyi. Vurma. Cadıyı öldüreceğim. Hayır. Kendi domuzlarım beni öldürüyor. Dur. Senin. Sen yenileceksin. Sanki ben yenileceğim. Bak ne oldu şimdi. Hayır. Aa, taktiği çok iyi. Taktiği o çok iyi. Ve adamın mini pekkası var. Ben ne yapayım? Ben sal salayım mı? Sal salayım, yenildim zaten. Adamda mini pekka var. Mini pekkayı bana vermeyince çok belliydi. Normal pekka ile de oynayamadım ki. Eşek herif. İki yıldız. bin altı yüz elli para. İyi. Birazdan klasik bir ve bir de atabilirim. Bunu son kez bir oynayayım. Artık gidecek zaten bu. Özleyeceğim bu arenayı. Yazın aşağı. Yani soru bile değil. Yani. Gece yani. Ama şimdi atak kartı kimde var? Bende var. Bende vardır. Yani bende var. Thank you. Evrim bana vermiş. En çok evrim bana vermiş. En iyi evrim pardon. Kendine köstebek evrimini mi almıştın? Hangi evrimi almış oluyor? Bak ne kaçırdım. Öğrendik mi babuş?
Aa, Anka kuşunun yeni gücünü biliyor musunuz? Aa, ama saldıracak. Doğru. Bir de anka kuşu atarız biz de. <laughs> Oğlum ben ne fırlattım? Benim çok az mı kartım var? Ha doğru, ben bayağı bir şey atmıştım. Dur! Vurma! Gerizekalı! Vurma! Affedersiniz ama çok kötü vurdu ya. Oha! Dur, kendimi savunamamışım. Bunu daha yeni fark ediyorum. Bu arada bunu eğlencesini yapıyorum. Dur, öleceğiz öleceğiz. Vurma, helal olsun. Tam bir enayi. Enayi diye bağırıyor hatta. Oğlum yukarı vursana. Vurma. Yeah. Şuraya bir boşluk. Hayır hayır hayır. No, no, no. E belliydi, ne yapayım? Hop bak bu ne? Eşek herif. Saldır. Boşluk. Zehir. Artı goblin çetesi. Artı goblin fıçısı. Aslında goblin fıçısını şey yapabilirdim. Barbar yerine atabilirdim. Ama köstebekte köstebekteki <sighs> köstebekteki goblinler ölmeyeceği için oğlum keşke roketim olsaymış. Dev atardım. Ay hiçbir şey kullanamadım. Şaka gibi hiçbir şey kullanamadım. Bir de iyi oyunda diyor. Neyse dur. Senin ne yapıyor oğlum? Bunlar vermiyor. Ben bir el daha oynayacağım. Bir el daha. Çünkü çok eğlenceli. Beğeniyorum. Hmm, bunu kapak diye yaparız. Yaparız. Hmm, roket zehir ya. Roket kullanmaz. Kullanırsa da cehennem ejderhasına bir şey olmaz.
Şimdi canı daha fazla şövalyenin. E şövalye atar çıkabilir. İkisi. E hiç kart yok ki şimdi. Adam gibi kartlar yok yani. Büyücü alabilirdim ya. Almaya ne gerek vardı? Heh, çok iyi. Direkt bunu şey yapabilirim. Buz büyücüsü. Biraz niye ortaya koydum? Buraya barbar atacak. Senin. <laughs> No no no. Oklar. Çok güzel. Senin. Yes. Bayağı vurduk yani. Ama çok güzel roket atmadım ha. Çok güzel roket attı ha. Allah çok güzel attı. Helal olsun. Mük roket attı. Ha, bu arada Clash Royale dışında başka oyunlarda oynayacağım. Söyleyeyim. Oğlum niye? Ha şey yaptı. Ya senin. Ben de zehir atardım yani söylesene cehennem. Daha çok vuracağız. Yay. Vur artık. Hup. Oklar. Aa ben şövalye kullanmadım. Ya az önce yaptığımız şey yaptık ya. Ne denildi? Bak bunu orta şuraya koyacağım. Açacağım pardon. Uf, hasara bak. Oh, wow, çok güzel. Oh, aynen. Abo. Çok güzel attık. Ne yapacağım biliyor musun? Hiç, hiçbiri görmez. X ayı atabilirsek. İnşallah büyücü etkilemez. Senin. Barbarlar. Oğlum biraz kendinle ilgilensene. Oklar. Hepsi hasar aldı. Oğlum bende niye evrim yok? Bende evrim yok. Ha, gördüm. Sabahtan beri göz göze geliyoruz gibi. Hiç atmıyorum ama hep görüyorum ama evrimini görmüyorum. Öyle değişiklik. Ben atmayacağım onu. X'e atacağım. X'e daha çok olacak. X'e şuraya oklar. Hayır. No. Yapamazsın. Yapamazsın. No. Eline ver. Hayır. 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 Neyse yenildik boşver. Şu an.
Da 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 nat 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 nat. Büyük mücadele ne lan? He, hatırladım. Neden? Bu ne küçük ödül yok ki zaten. Bu harbi küçük mücadele mi? Ha, klasikmiş. Bilerek şey dedim. Belki harbi. Bak. Ha, orijinal destemi yapmayacağım. Neden? Çünkü daha iyilerini var yani. Kesinlikle orijinal destemi yapmıyorum. Bu haydut mu Küçük Prens mi? Küçük Prens neden? Çünkü önemli oldu. Son bir kart daha alayım mı? Buz büyücüsü bugün gözüme girdi. Bir de sen. Bir de sen. Biliyordum. Evet. Başlayalım. Klasik mücadele çünkü serseriler de çıkabilir. Hani rastgele ya. Bilmiyordum. Keşke şansıymış. Bir şey değil mi? Lan! Ben öfke bastım. Bu oyun harbi bozuk. Yavaş vurdurduk. Helal olsun bize. Klonlar. Of, çok iyi görmüşüm ya. Öfke. Oy, yendik. Yendik. Yen, yenildik. Yendik yendik. Yendik. Lan ben Küçük Prens mi attım? Küçük Prens öldü. Küçük Prens. Dur, kaç vuruyormuş çok merak ettim. Mini Pekka. Öğrenemedim. Neyse. Canı sağ olsun. On. Ah! Lan vur. Ne vursun? Yok ki bir şey. Ben aynı taktiği uygulayayım mı aynısını? Yapacağım. Ama daha çok iksir lazım. Yapacağım. Bunu yollayacağım. Okey. Son klon basacağım. Klon. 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 Bir şey olmaz. Klon. Saldır. Öfke. Senin çok yanlış şeye odaklanmışım.
Heh. Saldırdık sonunda. Derken Küçük Prens saldırmasın. Küçük Prens boş ver. Küçük Prens boş ver. Derken. Abi adam uçarak vuruyor. Vur. Ya senin. Ya. Anlayacağım. Şaka gibi ya. Bir elle başka bir maç atak. Ama güzel oynuyorum. Her zaman. Mega çekiliş mücadelesi. Bu ne? Bu ne? Efsane mi? Rastgele. Oha ne diyor oğlum? Dur lan klanı açayım hadi. Gelen olmaz ki. Lan klan açıkmış zaten. Bugün açmıştım. Abo. İyi ki şey e, şey atmamış. Bir elde normal atalım. Neyi atalım? <laughs> Oğlum çok iyi oynayanlar geldi ya. Var ya aşırı iyi oynayanlar geldi. <clears throat> Ha bu arada bakın on seviye yaptım şövalyeyi. Ha bu arada bakın bunu da on seviye yaptım. Ha bu arada buna bakın bu da on seviye. Nasıl? Beğendiniz mi? Ha ben bu arada bakın bunu da on seviye yaptım. Ha bu arada buna bakın bunu da on bir seviye yaptım. E bir de buna bakın bunu da on bir seviye yaptım. Ben de o yok. E bir de buna bakın bu da on bir seviye yaptım. Çok özel marifetlerimle. Şu an kendimi boş arıyorum. E bir de buna bakın. Baktıysanız. Oğlum ben çok iyi oynamaya başladım. Bravo diyor. Ha bir de buna bakın. on seviye. Hop hop on bir. Hmm, mamma mia papa. Tam bu video bu kadarlık. Ben bir daha aynı taktikleri uygulayarak bunu açarım ve shorts olarak paylaşırım size. Bu bende var ya, bu çok sıkıntı olacak. Herkes de olacak. Herkes bana saldıracak. Artık Oğlum adam eksi otuz verdik ya. Çok yazık oldu. Şu an bir el oynuyor. Daha sen girelim. Gelin savaş günlüğüme bakalım. Yendim, yenildim, yenildim. Aa! Püh! Oğlum video boyunca yenilmişim lan. Yok böyle bir şey yalan bu. Bak adamda oduncu var, ben yine yendim. Bak yine yendim, yine yendim. Abi bunda adamda kıvılcım vardı yani. Tamam bunu yenerim. Bura çok rahattı. Rahattı buralar. Hop koydu koydu. Koydu yine. Bura şeydi ama dünkü videodu bura. Sonra koyduk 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 koyduk. Susturdular bizi. Koyduk susturdular. Koyduk koyduk. Susturdu susturdu koyduk susturdu koyduk. Oğlum çok susturmuşlar ya, üzüldüm. Kimin yok. Ay şuna bir şey açın ya. Ay bir de dükkanda bir şey kalmış mı? Çok merak ettim. Kalmış biraz. Şunları sömürelim. Lazımlar. Deste farklı farklı desteler yapacağım. E bir de benim ana destem bu. Bunu kullanabilirsiniz. Güzel desteydi. Zaten hepsi on seviye artık. Sadece bir val Valkür'le Barbar kaldı. Bir de diğer destelerde böyle. Bu deste de bizim Ömer'in destesi, göstereyim. Bu desteği de oynayabilirsiniz. Bir kere denedim. Ve yenildim. Şaka yaptım. Yenilmedim. Çünkü bende her şey on seviye falan da Ömer'de neymiş bakalım. Çok merak ettim. Harbi neydi lan? Ah, adamdaki çoğu şey yani şey seviyesi az ama benimki çoğu şey yüksek diye yani. Mesela benim şimdiki kupamla maç yapsa yenilir. Ömer kaç kupaydı lan? Hatırlamıyorum. Şu an aramızda baya bir fark var. Ya buradaydı, ormandaydı ya da donmuş zirvedeydi. Abi bak bende sadece iki tane efsanevi var. İki efsanevi ve ben de iki tane kutu açtım. Ve ikisinden de bir yavru ejderhayı on bir seviye yaptım. Bir de kraliyet hayaletini on seviye yaptım. Oğlum dur, bizim şeyimiz olmuş. Efsanevi seviye.
Aha, artık on seviye. Kraliyet domuzları kullanır mıyız? Başka zaman. Neyse, bu videoluk bu kadar. Bu videonun başlığı ne yazacağım Allah'ım. Aha, döngüye girdim. on seviye döngüsü. Nasıl oynanır? Sonraki bölümde komple nasıl oynanır göstereceğim. Söyleyeyim. Ha bu arada yani döngüde sadece iki tane eksik kartım olduğu için bunu da kullanamadım. Bunları da yükseltirim yakında. Ama çok zor. Ne diyorsun oğlum? Bu evimi hiç izlemedim. Bunu da izleyecek, kapatacağım videoyu. Bayağı iyiymiş lan evler. Bunu açarım sonra. Neyse, bu videoluk bu kadar. Hesabımı tanıttım zaten tanıtabildiğim kadar. Kapanışı da çok özel bir rozetimiz yapıyoruz.